Net bir oyun sergilemişti.
Kazanan Berlin mi lan?
Oğlum Berlin.
Berlin'deler kanka.
İkisi de Berlin'de zaten.
Ha.
Günaydın Yusuf. Ne yapıyorsun kanka?
Aa bu arada onu Jirox izledi bu Eternals'ı.
Evet.
Yani henüz bir şey olmadı. Ama henüz.
Çünkü yeni henüz yani. Zaten öyle olmuyor DMC Strike'lar.
Evet, henüz.
Shower açılıyor.
Robat attı.
Anlamazlar belki ya.
Shower açılıyor. Girerler oraya.
Anlamıyorlar. Yok.
Elbow dikkat. Tek flash'ım var.
İki ortada.
Bir ay sonra falan geliyor bazen DMC.
Vur şunu, nice.
Abi onun riskini almam.
Batu çık atalım.
Atayım çıkalım.
Elbow'u alabiliriz bu arada direkt.
At, at, çıkalım.
Elbow.
Elbow 2.
Elbow bir can, bir can.
Elbow 2.
Diyorum sayda.
Side boş.
Ben oturacağım, bir canım var.
Long dinkli.
Long 2 elbow.
Öldü.
Oturuyorum.
Bakıyorum şey Elbow'a.
Körüm.
Öldü.
O da
Oturdum.
Oğlum şu Eko eli çok iyi aldılar ya.
CT dikkat, CT dikkat.
Çıktı site arkası. Site arkası.
Dinkli.
Full Eko'lar ne?
Strike'ın 2 mi hala? Silindi mi?
2.
Helal let's go.
Allah'ına tuttu kanka.
Çak oğlum.
Nice lan.
Spektreleri al, spektreleri.
Nice oğlum.
Burada var.
Let's go. Bittiler, bittiler.
Bitti.
Oyun bitti. Full focus.
O fake de.
2 ora.
Giriyor.
A girdi.
Dön abi.
Lamba deş. Lamba deş. Köpek attım.
Ultim var.
Öldü bir.
Shower bakıyorum.
Site kutusu.
120 vurdum Reis'e.
Bekleyin beraber.
Lamba 120.
Beraber.
Site içi adam bana bakıyor. Fark etmedim.
Lamba 120.
41 vurdum JT. 40.
Batu lambayı alalım.
Lamba 120 Reis. Reis 120.
Arkalıyorum ben.
Gel kanka yanıma. Double pick atacaklar bana. Flash attım lambaya. Yok. Gel.
Site'den
Sola crossluyum.
Solda oğlum.
Side öldü.
120 öldü.
smoke içi olabilir.
Koşuyorum side'e doğru.
Tamam hemen.
Ciao.
Slow attım ona, oturacağım bombaya.
80 vurdum, 80, 80, 80.
Nice!
AP var. Heaven. Heaven altı.
Oyunu kopartıyoruz direkt.
Heaven'da.
Çok temiz iletişim.
Geldi geldi geldi.
Öldü.
Nice.
Nice oğlum.
Nice. Bu
Helal oğlum.
Ben de dönüyorum.
Bana
kaldı.
İki long, bir yuka galiba.
2 ukka.
Long öldü. 2 uka.
Turko çok iyi oynadı ya bu seride.
İki ukka.
Atla, ben atlayınca çıkacağım.
Moltuyorum, moltuyorum.
Bekleme.
Öldü bir.
Nice.
O da o da o da o da.
Öldü. Let's go.
Çak.
Çak oğlum.
Bir tane daha atıyorum.
Lambayı almamız lazım. İçinde yakın.
Öldü Viper.
Görün.
Site öldü. Bir tane daha shower.
Shower shower shower.
Lamba öldü.
Infosu yok.
Oturacağım bir kanka.
Öldü.
Evet.
Nice.
Nice. Çak.
Peki.
Beni kim vurdu oğlum?
Ver bana
Kimi?
Mola geldi. Bittiler kanka bu arada.
Bittiler.
Yendik kanka, bitti maç. Hadi.
Evet, bitti.
Let's go.
Korkuyu aldılar kanka.
Ben döndüm.
A short boş beyler.
Nice lan.
Nice Türko.
Ay, silah alamadım.
Ay.
Bir tane daha long. Bir tane daha long.
Long'u çekeceğim.
Bir de hukka galiba.
Sorun yok. Ölmeyin yeter.
2 hukka.
Bir tane daha.
Oynama bekle.
Side'a stun atarım öyle oyna. Attım.
Bombayı kuran öldü. MK dikkat et.
Eren.
MK
MK galiba.
Nice öldü.
Site arkası.
Nice!
Oğlum.
Let's go let's go let's go.
Helal oğlum Lamba 1.
Aa adam burada gözüktü.
İki lamba.
Adam burada gözüktü.
Yavaş ilerleyeceğim.
Geldim lambaya.
Nate at. Öldü.
Bir tane daha. Nice. Ben şey durdum.
Ot ben tutacağım, koruyun beni.
Çözdüm kanka.
Hamam kaldım ben.
Davra bir şey şorta bakıyorum. Dört öldü.
Yana sıkıyor.
Arka.
Nice.
That's it boys.
Let's go.
Çek.
Mükemmel oğlum. Vandal falan yok mu? Vardı.
Eko.
Bu map'i kaç kaç yenmişlerdi?
Öldü. 120 vurdum. Shit 1 HP.
3 kalın orada. Gerekirse Türk'ü kaldırsın.
long.
Ne yapıyorlar bu arada?
Ben hatırlamıyorum.
Agresif yapsanız mı oraya?
Öldü yakın.
Nice.
Helal lan sen.
13-5 miydi?
Almışlar.
Öyle bir şeydi galiba.
Yakın sol.
Türk ölme. Nice oğlum.
Kaldırabilirsin.
Yok yok kaçtım.
Tamam helal. Bir dahaki round kullanırız.
Çok iyi, alın bu eli lan. Bitirdik hadi.
Çok long long gözüktü.
Döndüm bu arada ben de.
Cross'u kalsana onu.
Meli hookah'yı al.
Beraber oynarız. Spectrum var.
AP al Turko.
Alacağım.
Karşıda. Uç. Nice oğlum.
Diye sövdü lan.
Çok iyi çok iyi.
Mermi atamazsın.
Ya bir şey diyeceğim.
Bana anomali atsana. Topluyorum.
Nice. Oğlum mükemmel round. Nice.
Çak oğlum.
Süper half hadi.
Hadi ilk el aldık bitti bak. İlk el aldık bitti maç. Let's go.
Cam hazır ol.
Öldü.
Nice oğlum. Agresif kestik.
Kör.
Nice.
Öldü öldü öldü.
Nice.
Run.
Bir tane daha öldü o da.
Nice.
CT neydi attım?
CT dip şey attım smoke.
Elbow alabiliriz.
CT dip kapatacağım.
Elbow.
Heal var mı abi orada?
Yalnız bırakacağım sizi.
CT var. Duvarıma bakın.
Nasıl
Adam atladı.
Bana koşuyor.
Geldim geldim Batu.
Nice.
Ah.
Nice oğlum.
Sağda.
Nice. Çak oğlum.
Helal lan Batu.
Helal Batu. Helal Eren.
Nice. Thank you.
Hepsi arkada.
2 2 2 sol.
Nice oğlum nice. Çak Batu çak.
Nice mükemmelsiniz oğlum hadi let's go.
Gel
Alıyoruz böyle bitiyor oyun.
Backside'ı stunladım.
Elbow flash.
CT 52 vurdum.
Giriyorum giriyorum side'a.
Açıkmış.
Bunda bonus kazanıyorlardı galiba.
Adam backside olur. Boys.
Öldü.
Backside sağda.
Backside sağda.
M2 öldü körüm.
TP
TP var bir tane.
Hukka.
Kapalı kurdum.
Kendi CT galiba.
Hukka atlayana bakıyorum.
TP var.
Buka.
Bakıyorum.
Boş sıkıyor.
CT öldü
Bir CT bir hukka, hukkaya bakıyorum.
Öldü.
CT öldü.
Bakıyorum.
Batu sıktığında piklerim.
Attı üstünüze.
Atladı smoke içi.
Let's fucking go boys.
İki round. Bana kaçıyor vuracağım onu.
Orb alacağım. Baran orada kal. Aa, orb almış.
Flash atıyorum galiba.
Hukka içi, hukka içi.
Kör.
Hukka içi bir tane.
CT molotof attım.
TP attı.
Baran geldim yanına.
O beynim karıştı lan.
Backside. Backside race beraber.
Arka.
Neydi attım?
Arka bir can, bir can Baran.
Arka.
Türko sayda vursana. Nice. Nice.
Nereye zıplıyorsun bu oğlum?
Nereye?
Bounce geldi. Bitiş bounce'u. <laughs> Kanka ne yapacağız? Hadi full ciddiyet kanka.
Kanka ne yapacağız? <laughs> Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Anlamadım Memo ya. Bir ciddileş.
Verir misiniz bana?
İşte. Attım smoke'ları.
Öldü o.
Nice. Bunun ultisi var.
Daha öldü.
Melih'i kaldırıyorum.
Arkaya dikkat. Arkaya dikkat.
TP.
Long bende.
Batu altındayım.
CT çıkar.
CT bakıyorum.
Atladım.
CT bakıyorum. Öldü CT.
Oğlum.
Tertemiz.
Aynen. Rehavete kapılmayalım yani.
Kanka 13-4 yenmemiş gibiyiz, tamam mı? Sadece bir maç alıp çıkacakmış gibiyiz.
Baştan başlıyoruz hadi alıp çıkıyoruz aynen.
Aynen öyle. 13-4 yani kötüler diye oynamıyoruz mal mal.
We should play exactly like we did this game. Okay, we don't do any stupid shit. We don't get overconfident and do like just ego peaks or things like that, you know? We play together as a team like we did this game and absolutely wreck them again, okay?
Okay,
That's how we should do it. No one, no matter what the score is, even if it's fucking 12-0, okay, you play the same.
Rape them again.
You don't let them have an inch into the round, okay? No free rounds for anyone.
Onlardan daha iyi takımız kanka.
Tamam anladınız zaten yani konuştuğumuz şeyler. <laughs> Let's go.
Adamın dediği gibi kanka 13-4'ün gazabına uğramayalım, tamam mı?
Let's go, boys.
Hadi full focus.
Aynen.
Gerçekten de böyle oynadılar bu arada. Yani önde olmalarına rağmen hiç böyle ego peek yoktu, over peek yoktu. Hep takım halinde beraber iletişimli ikili peekler falan.
Beraber
Rehavet yok, boys,
Güzel.
oynamaya devam.
rehavet yok. Hadi.
Kimse taba basıp şey yapmasın.
Güzel konsantrasyon yani.
Beraber oynamaya devam kanka, yan yana.
This is our map pick, boys, remember.
Yan yana omuz omuza kanka.
This is where we shine.
Ölüyorsak iki kişi ölüyoruz kanka. Hadi.
Aynen aynen. Hadi let's go boys.
Hadi kanka, hepinize güveniyorum. Let's go.
Bir maça Berlin'e gidiyoruz.
Bir maça Berlin'deyiz oğlum. Yakın oynuyorum.
Yakalama seni bence.
Alarm attı.
2 2. Heal var mı?
Link dedim. Nice.
Çak Batu, helal lan sana.
Sıkıntı yok Türko, gel oğlum gel.
Çıktı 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 short. Short 2.
Bir tane daha short. Bir short daha çıktı, 55 vurdu bunu.
Nice lan sana.
Daha da sol.
Let's go!
Ascent'ten çektiği nedir ya?
Helal Türko.
Eren, Eren.
Nice oğlum Türko.
B'yi alıyorum.
Heaven altına geçtik mi alamazlar. Heaven altına geçtik mi alamazlar.
Gidiyoruz. Helal oğlum. Bak çok iyi çözdün var ya, sen de <laughs> biliyorsun bu işi. Helal.
Çıkamazlar bu eğimlere.
Bana kontakla pick atabilirsin sağda.
Tamam öyle yapacağım.
Çıkamazlar bu eğimlere.
Aynen aynen. Baran'ın da kontakta sıkıntı yok.
Körüm, saklandım.
Vur onu.
Vuramadım Helal lan.
80 vurdum.
Nice. Avova burada şov yapıyordu harbiden.
Yok.
Çok iyi transfer yapmıştı. Power'a burada eli aldı ya.
Kırdı ultiyi.
Aldı.
Crossluyum buna.
Tamam ben de crossluyum.
Sana bir şey mi? Bu el gidiyor da. İpten aldı eli yani.
Adamım benim. Let's go.
Gel Turko.
Helal lan sana.
Helal olsun. Let's go.
Helal, bitti ki. Let's go.
Süper.
Taktik mola geldi.
Ömürü geliyor. Mola geldiğinde.
Babanız geliyor Berlin'e.
Pause gelince nasıl seviniyorlar.
Ne kahpe?
Yapmam lazımdı. Baktım herkes molotov falan soruyor. Çıktım vurdum işte ben de.
Let's go.
Bir tane daha.
Nice. Güzel olsun Türk otoplasın.
Tek mi attı sana?
Ben atmazsa olmaz oğlum. <laughs> Atması lazım.
Ben bir de solda uçuyordum.
Smoke attı bana. Ok atacağım.
Çıktı.
Sağda.
Clutch vermez.
Çıkamazsın o ime.
Aynısını yap. Aynısını yap. Bombayı bıraktım buraya.
Geliyorum Melih yanına.
E açıldı.
Abi açıldı.
Öldü.
Bombayı aldım.
O da CT'deydi.
Ben daha bakacağım
CT'deydi. Evan. Ne olur?
Buranın da
Yani.
Ne olur?
118 vurdum ya.
Bolta Turko geldi.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Helal helal helal.
Hadi bir.
Nice.
Çıktım geri.
İki tane daha. Direkt koştum.
Dash at.
Öldü.
Öldü.
Lane.
Nice.
Şansları yok.
Nice lan.
Buraya giremezsiniz.
Sıkıntı yok.
Nice.
Kim tutuyor burayı oğlum? Enayiler.
Gitmedi ok. Evan altı.
Heaven altı.
Jen'i mi vurdun?
Yok Jen, Heaven altı.
Yok, vurdum, Jen
Jen'le Heaven altı. Sol alta geçmiş olabilir adam.
Beklesene.
Duran atıyor Batu.
Sol alta bak. Basıyor.
Can hala biri.
Diyeceğim bir Heaven altı.
Senin üstüne zıplayabilirsin.
Jen'e bak.
Üstüne.
Tam bakıyorum.
Çok iyi.
Let's go boys!
Oğlum Turko sen nesin lan?
Nesiniz oğlum siz?
Helal lan.
Oğlum bunlar kime ne yapıyor Batu?
Alamaz, alamaz.
Let's go.
Geldim geldim yanına.
Türko bal atmış.
Bon atan öldü.
Nice. Helal lan.
Berlin! Berlin! Çak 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 çak.
Oğlum hangi ime çıkıyor bunlar?
Turko sürekli mahalle abisi gibi değil mi? Oğlum bunlar ne ayak lan?
Helal lan Turko sana.
Molotov fırlattı.
3 kişi 3.
Yiyecek yiyecek.
Öbürü yakalanmadı.
Main'dedir herhalde.
Otur.
Plante attım smoke.
Bombayı çözün.